Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pizza yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar iki haftadır sizlere video atamıyordum. Çünkü arkadaşlar kardeşim Enes arkadaşlar bademcik ve geniz eti ameliyatı oldu arkadaşlar. O yüzden sizlerle video çekemiyordum. Şimdi bugün sizlerle beraber pizza yapıyoruz arkadaşlar. Burada hamurumuz mayalanıyor. Göstereyim.
Arkadaşlar bu arada, bu arada benim için videoyu beğenin, abone olun, beni, beni sevindirirsiniz.
Arkadaşlar hamurumuz mayalanıyor burada. Arkadaşlar hamurumuz mayalandıktan sonra sizlere malzemeleri göstereceğiz ve yapılışını göstereceğiz. Evet arkadaşlar, eşyalarımız burada hazırlandı. Hamurumuz arkadaşlar mayalandı. Mantar, yeşil zeytin, sucuk, acı biber, acı biber bu ikisi, salam, ay sosis, biber, tatlı bunlar, siyah zeytin, mısır ve kaşarımız.
Sucuk, biber.
Arkadaşlar annem şimdi tahtaya getirecek ve arkadaşlar açacak arkadaşlar hamuru. Ondan sonra sizlerle beraber tepsiye koyduğumuzda göstereceğiz. Evet arkadaşlar, annem birinci hamurumuzu açtı. Şimdi arkadaşlar ikinciye katacak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz e, buradaki küçük tepsiye benle Enes yapacağız arkadaşlar. E, sosunu ilk başta yapacağız. Bu tepsiye arkadaşlar e, Enes de benim sevdiklerimi katacağız. Acı biber, zeytin falan katmayacağız biz arkadaşlar. Yani Enes sen de bana yardım et istiyorsan yap.
Arkadaşlar yapma, ben de yardım edeceğim.
Yap bakalım hızlıca. Ya ben devam edeyim istiyorsan yavaşça. İlk başta arkadaşlar sosisimizi katacağız. Hı, tamam. Şimdi sosisi katalım. Al Enes sen de biraz. Tane tane kat sevdim. Tamam yeter yeter, çok oldu. Çok oldu. Yeter. Evet arkadaşlar sosislerimizi kattık. Şimdi arkadaşlar mısır katacağız. Ben katayım istiyorsan. Çık. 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 Evet arkadaşlar bu kadar da mısır yeter. Şimdi arkadaşlar içine Enes'le biraz bir tatlı biber katacağız. Katayım ben. Sen kat. Azıcık kat bunu. Yeşilden de kat biraz. Çok katma. Tamam yeter bu kadar gerisine. Şimdi arkadaşlar içine mantar katacağız. Ben katayım bunu da. Dur. <laughs> Arkadaşlar az önce küçük bir gülme krizine girdik. Şimdi devam ediyor. Mantarı kat ve Enes sucukları kat. Düzgün katar mısın? <laughs> Yeter. <laughs> Arkadaşlar şimdi bütün en son olarak kaşarı katacağım ben.
Tamam, bu kadar. Bu kaşardan da yeter. Arkadaşlar bizim pizzamız böyle oldu. Nasıl? Şöyle. Arkadaşlar şimdi bizim mahallemizde çok güzel bir fırın var arkadaşlar. Pizzamızı çok güzel pişirdiği için oraya götüreceğiz arkadaşlar. Piştikten sonra size son halini göstereceğiz. Arkadaşlar pizzalarımızı yaptık. Burada görüyorsunuz. Fırına götürüp pişirdikten sonra arkadaşlar sizlere göstereceğiz. Evet arkadaşlar pizzalarımızı yaptık. Görüyorsunuz burada. Arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Sizler de kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.